Arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün menümüzde, yani yemeğimiz olarak tanıtacağımız salçalı kanat yemeğimizi e, ve patatesli salçalı kanat yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi bir baş soğan, üç adet patates, bir kaşık salça, bir adet biber, sonra ve e, kanadımız, bir paket kanadımız. Bu sulu olacak, kızartma vesaire olmayacak. Yani bunun yemeği, sulu yemeği yapılacak. Bu da çok güzel bir yemek. Yanında pilav, cacık vesaire de yapabilirsiniz bunun yanına. Güzel bir yemektir, Ramazanlık bir yemektir. Şimdi bunun yapımına yavaş yavaş geçelim. Şimdi sulu yağımızı kullanacağız tenceremize. Miktarı da yarım bardak, yani çay bardağı yarımın, ince belli çay bardağın yarımını dökebilirsiniz. Ondan sonra ondan sonra patateslerimizi e, doğrama şeklini söyleyeceğim ben size. Bu şekilde doğruyorsunuz, uzun yapıyorsunuz. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu küp küp olmayacak yani. Bu şekilde yapabilirsiniz parmak kıvamında. Bunlar biraz bütün bütün olacak. Bunun zaten yapılışı böyledir. Ondan sonra şu şekilde yavaş yavaş, hani evdeki e, aile bireylerine göre fazla da yapabilirsiniz. Ben sadece iki kişilik yapıyorum şu anda bunu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Biberleri de kestik efendim. Sonra e, buraya bu şekilde atabilirsiniz. Ben mor soğan kullandım. Tabii. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Biraz kavurmanız gerekiyor tabii ki, salça vesaire. Soğanın kavrulması gerekiyor. Birazdan da zaten salçayı atacağız. Bu kavrulduktan sonra şu anda zaten kokusu gelmeye başladı. Ondan sonra şu anda salçayı atıyorsunuz. Bir kaşık salça atıyorum. Bir tabak e, kanada bir, e, bir kaşık salça. Ondan sonra yavaş yavaş kavuruyorsunuz. Altını kısabilirsiniz hafif. Yanmaması gerekiyor çünkü.
Şimdi arkadaşlar salçamızın e, sonuna geldik. Yani salçamızın kavrulma e, kıvamına geldik. Şimdi kokması lazım. Biraz e, pişmesi lazım tabii ki salçanın yemeğe tat katması için. Biraz çiğ yaparsanız da tadı e, alamazsınız tadınızı. Ondan sonra e, şu bakın şu şekilde patateslerimizi yavaş yavaş salçanın içine bulandırıyoruz. Biberimizi de atıyoruz yanında. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş kavuruyoruz efendim. Şu şekilde. Bu zaten çok basit bir yemek yani beş on dakikanızı alır. Lezzetli de bir yemek. Hafiftir yani. Ondan sonra kettle'ımızı almaya gidiyoruz. Fazla salça yanmadan bunları bulandırdıktan sonra patatesleri, biberi, ben domates atmadım. Yemeğin biraz tadını kaçırmaması için suyunu ilave ediyoruz efendim. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Ondan sonra şu şekilde karıştırıyoruz. Hmm. Yani avucumuz içine kadar ölçüsünü ayarlarsınız. Yemeğin şu şekilde iki kişilik. Yavaş yavaş kanatları yerleştiriyorum. Bu şekilde efendim. Ben iki kişilik yaptım. Ufak tencerede şu şekilde efendim yavaş yavaş bırakıyorum içine. Kısık ateşte bırakacaksınız efendim bunu. Kısık ateşte suyunu çekmesin. Önemli olan kısık ateşte bırakacaksınız ki hem yemeğin tadı içinde kalsın. Şimdi yemeğin altını açarsanız, ateşini açarsanız buharı gider vesaire, e, suyu biter. Yemeğin tadı da e, bu sefer su eklemek zorunda kalırsınız. Yemeğin tadı gitmiş olur efendim. Bu şekilde salçalı patatesli kanat sulu yemeğimiz hazır efendim. Herkese afiyet olsun. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.